Merhaba arkadaşlar, İşin Doğrusu kanalındasınız. Bu videomuzda sizlere benim daha önceki videolarımdan tanıdığınız Çakı isimli kuşumla daha önceden, yani bir yaklaşık 4-5 sene önce, hatta daha fazla da olabilir. 2000 kaçtı? 2013-14 gibiydi. 7 senelik yavrum olan Pamuk vardı arkadaşlar. O da başka bir yerdeydi. Balıkesir'in Dursunbey ilçesindeydi. Onu Çakı'yla bugün eş yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu iki kuş şöyle anlatayım size. Pamuk 7 yaşında, Çakı ise benim kendi kuşum 5 yaşında arkadaşlar. Bu iki kuşu da bugün aynı kafeslere koyacağız ve bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Ben de merak ediyorum. Videoya geçelim. Evet, kuşumuzu alacağımız yere geldik. Şimdi buluşma vakti. Evet, kuşumuzu aldık. Şöyle arabada yan koltuğuma emniyet kemeriyle güvenli olacak şekilde bağladım. Ve dönüş yolumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, sonunda eve varabildim. Bu arada eve geldiği zaman diğer erkek kuşun da bu arada biraz sesini duyuyor. Bir yandan hani ötüşüyorlar karşılıklı. Ben şimdi Çakı'nın yuvalığını takacağım. Bir aydır falan takılıydı. Yani Çakı kendisi alışık yuvalığa. Yani girip çıkıyordu. Şimdi erkek kuşa bırakalım. Bir araya gelince ne yapacaklar onu merak ediyorum. Siz biraz bekleyin, ben kuşu getireyim diyelim. Arkadaşlar Çakı arkadaşımda kaldığı süre içerisinde yuvalığı takılı değildi. Ben şimdi yuvalığını geri takacağım. Çakı zaten alışık. Yani bir aydır girip çıkıyor içerisine. Yuvalığı da arkadaşlar şöyle göstereyim size. Bunun içerisinde talaş parçaları var. Şöyle pek belli olmaz ama zaten kafa sallamaya başladı. Yuvalığın ne kadar sevdiğini belli ediyor şu anda. Özlemiş o da. Girmek için sabırsızlanıyor. Bu kafes yuvalık için açıkçası uygun değildi. Ama ben yine de bile bile aldım bunu. Düşünmüyordum ilk başlarda yavru edinmeyi ama daha sonraları kuş harcadım yani açıkçası. Ötüşlerin tatlılığını görüyorsunuz yani ne kadar karşılıklı güzel ötüşüyorlar. Evet. Yuvalığın açısı bu şekilde oldu. Yani yuvalığın kapısı tam burada belli. Ve şimdi sıra geldi erkek kuşu bizim Çakımızın yanına koymaya. Dediğim gibi Çakı benim yavrum, yani 5 yaşında. İçerideki erkek kuş olan Pamuk ise 7 yaşında. O da yine benim yavrumdu. Üretim yaptığım zamanlardan. Şimdi diğer kuşu getiriyorum. Evet, birbirleriyle ilk görüşmeleri. Şu an bakışıyorlar. Ve ilk atağa geçen Pamuk oldu. İlk atak yapan. Şöyle bir kapısını açayım bakalım. Tepkileri nasıl olacak?
Pamuk 7 yaşında erkek. Çakı ise bizim 5 yaşında bir kız. Normalde bu muhabbet kuşlarında karşılıklı şöyle bir şey olur. Erkeğin dişiden biraz iri olması lazım. Evet, şimdi bakalım tepkileri nasıl olacak. Çakı alışık olduğu yerde, erkek kuş sonradan geldi. Sonradan dahil oldu. Aslında yuvalı erkek kuşun kafesine takmak lazım. Bunu biliyorum ancak Çakı bendeydi. Yani erkek kuş dışarıdan geldi. Şu an ilk izlenimler güzel. Birbirlerine yem veriyor olmaları güzel. Tek korkum benim dişi olan erkekten büyük. Yani uyuşmazlık da olabilir. Uyuşmazlık olursa pamuğu mecbur başka birine vermek durumunda kalacağız. İnşallah olur yani. Bu arada Pamuk kur yaparken gözlerinin etrafındaki beyaz halka belli oluyor. Üstünlük kurmaya çalışıyor Pamuk. Çakı ise biraz çekimser. Ama tabii sonuçta mekan Çakı'nın, yani dişi kuşun. Birbirlerine zarar verirlerse direkt ayıracağım. Biraz daha izleyelim şimdi. Her iki kuş da bana alışık olduğu için ben burada rahat durabiliyorum. Hani yabancı biri olsaydı yanlarında yine çekimserlik yaparlardı. Dişi baskın çıkıyor şu anda. Ama erkek de yine kaptırmaya müsait değil yani. Bizim Pamuğun erkeğin cinsi yerli arkadaşlar. Çakı ise Çekoslovak kızı. Bu kuşlar birbirlerine sadece şu şekilde zarar verebilir. Birbirlerinin ayaklarına doğru hamle yaparlarsa bu onları direkt ayırın demektir arkadaşlar. Şu an için öyle bir şey görmedim. Sadece erkek şu an alışık olmadığı için, bir de yine ortam değişikliği olduğu için çekimser. Dişi için bir şey fark etmiyor. Dişi şu an tek istediği eşleşmek. Bu sesleri bizim dişi çıkarıyor. Yani dişi daha atılgan bizim.
Bizim dişi kuşumuz kızgın. Ancak erkek o kadar kızgın değil. Erkeğin bir süre daha beklemesi gerekiyor. Ancak bir sıkıntı olmazsa ben bunları yine bir arada bırakırsam bunlar eninde sonunda yavru vermeye başlar. Çünkü yuvalık takılı. Ortam müsait. Zaten sürekli onları rahatsız etmeyeceğiz. Ayrı bir odada duracaklar. Gelin biraz daha gözlemleyelim. Dişi kuş erkeğini bulduğu için gayet keyifli. Kafa sallamalara başladı. Ataklara başladı. Normalde kur yapması gereken erkek olması lazım ama bizim sağdaki maşallah çakı kurları başladı. Onları bir süre olmadı. Belki bu gece sersemliği diyerek ayrı tutabilirim aynı odada. Biraz ayrı kafeslerde bakışsınlar birbirlerine diye. Bu arada yine söyleyeyim arkadaşlar, şu an bulundukları tünek zaten çiftleşmeye müsait bir tünek değil. O yükseklikte değil yani. Onu da bir yeriyle oynayabilirim. Yerini değiştirebilirim. Biraz daha alçağa alabilirim. Erkeğin atakları başlıyor. Evet, pamuk kafasını büyüttü arkadaşlar. Pamuk genelde. Evet ve dişi geldi arkadaşlar. Dişi şu an pozisyonunu aldı. Muhabbet kuşlarının eşleşmesinde ayrıca yine renk uyumu da önemli. Mesela bu iki kuşa da mavi tonları da beyaz tonları da hakim. Bu da onların eşleşmesine bir katkıda bulunuyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Pamuk en ufak bir erkeklik gösterdiğinde bizim Çakı'nın yani dişinin kuyruğu kalkıyor havaya. Buradan da artık iyi bir eş olduklarını anlayabiliriz. Yani birbirlerine karşı bir saldırgan tavır sergilemediler. Ya da nasıl diyeyim, hani şu kötü çirkin bir ötüş vardı ya, cı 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 diye bunların bir. Onları yapmadılar birbirlerine karşı. Şu an gayet iyiler. Yani ben Pamuk'tan yine ümitliyim. Onun biraz düzgün beslenmeyle, yani daha sağlıklı bir beslenmeyle Çakı kadar iri bir kuş olacağından da eminim. Bizden bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoların devamlı için videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. İyi seyirler. Hoşça kalın.